Efendim aralıklarla devam ettirdiğimiz W O T maceramız, YouTube kanalımızdaki maceramız bu video ile yine devam etsin bakalım. Aslına bakılırsa neredeyse bir ya yani altı seviye işte, yapacak bir şey yok. Ee, neredeyse bir ayda oynadığım maçı son bir haftada oynamıştım aslında. Geçen hafta oluyor bu. Neden? Çünkü maraton vardı. İşte bu gördüğünüz öküzü almak için uğraştık. Normalde maratonları sonuna kadar götüremiyordum. Çünkü çok maç oynamak gerekiyor. Bir zaman sonra insan sıkılıyor. Ee, altı seviyelerle oynasan ayrı sıkıcı. on seviyelerle oynasan tam bir facia. Yok dedim, bu tankı ben alacağım, kafaya taktım ya. Abi gittik dokuz seviye tanklarla bu işi hallettik. Çok da kolay oldu. Ustalık görevlerini yapamadık ama olsun, deneyim konusunu dokuz seviye tanklarla çok güzel bir şekilde hallettik. Hem istatistiksel olarak çok da iyi bir dönem geçmiş oldu. Hem kanser olmadık. <laughs> Sıkıntıdan, stresten kavga etmedik. Hem de keyif aldık oyundan. Hem de bir tane böyle premium bir tankımız oldu. Özel bir tank. Maçtan sonra istatistiklerinden daha detaylı bir şekilde inceleriz bu arkadaşı. Böyle isabetli bir topu da var zaten. İncelemeye gerek yok. <laughs> Gördünüz işte. Attığını vuruyor. O ben buradan görünmezsin diye düşündüm ama belki bir ihtimal gelmeye karar verebilirsin. dokuz seviye abi. Hem tank kastım ben. Süper Conqueror'a gitmeyi düşünüyordum. Paraya kıydım, indirim falan beklemeden gittim. Ee, şey aldım. Hoppa. İndirim beklemeden Conqueror aldım. dokuz seviye. Hem onu kastım. Çok da güzel bir tank olduğunu keşfetmiş oldum. Müthiş bir tank kendi seviyesi için. Oynamak çok zevkli. Bu arkadaş biraz öne gidersem spot yiyor. Bir de sonradan E yetmiş beş aldım. Bir de Çin avcısı ağacın tepesinde etkinliği var ya, onu da kastım. O çöp Çin şey Çin avcısını aldım abi on seviye garajda. Lan öbüründen yiyeceğiz diye bir şey yapıyoruz. Öbürü diğeri vurdu ya. Şaka gibi. Neyse onları konuşuruz. Şimdi bu maça odaklanalım. Bir yandan atış yiyip duruyoruz. Şu K V üçü vururum dedim ama biraz oyuncu profili böyle bir hata yapmaya müsait gibi görünüyor. O yüzden rahat oynamaya çalışıyorum ama bir şekilde bizi vuruyorlar. O yüzden daha fazla orayı zorlamadan efendim top eğilmemizi de kullanmayı düşünebileceğimiz yerleri zorlasak mı acaba? Arkadaki şarjörlü değil mi? Beni kim gördü abi? Bir dakika. Aha.
Oraya nasıl çıktı? Aslında çıkmasına çıkar ama takımda niye kimse vurmadı? Çünkü arkada kimse yok. Ve maç beşe beş. Çok tuhaf. Top eğilmesi olduğu için çıkmayı deneyebilir. Zaten ben de oraya çıkmayı düşündüm. Hatta çıkıyorum şu anda. Umarım o İtalyan arkadaş beni vurmayı denemez. Ama çıkarsa vururum ben de. Sorun değil. Top eğilmemiz var nasıl olsa. Ha, bu da burada zaten. Şimdi o da beni vurmayı deneyebilir. Çünkü uzun sürüyor yüklememiz. Vuramadı. Güzel. Bu İtalyan arkadaş gerçekten sorun çıkartacak bana. Sürekli bakıyor buraya. Ben şu kayanın arkasına geçip saklansam oradan vurabilir miyim? Güzel. İsabetli topun faydası. Bir kez daha bakalım buraya. O deneyecek galiba. Bekliyor orada çünkü hareket etmedi. Beni vurmak için bekliyor muhtemelen. Maç bu arada altı yedi oldu. Enteresan gidiyoruz. Ben oradan o tankla beni vuramazsın diye düşünüyorum. Çok zor çünkü. Şimdi aklı başına geldi. Ha dedi, ben bunu vuramayacağım galiba. Olabilir. Yeni başlayan bir oyuncudur. Ama neden hemen İtalyan tankına geçtin? O da ayrı bir soru. Şunu aradan çıkartalım. Maç bu arada dokuz yediye döndü bir anda. <laughs> Şunu da vuralım, şunu da vuralım derken giden maç geri geldi. E kırk üç. Hmm, şurada bekliyor. Atmaya devam ediyor şimdi. Blind deniyor artık. Spotumun düşmüş olması lazım. Maç ama hala ortada. dokuz sekiz. Bir de can havuzları nasıl bilmiyoruz. Bir sonraki güncellemede can havuzları gelecek diyorlar. Arkadaş bahsetmeden edemiyorum. Önceki videolarda söylemiş olmam lazım. Gerçi söylememiş de olabilirim. Bilmiyorum ama ben onu hep hile gibi bir şey diye düşünüyordum. Çünkü gerçi e, istatistik herhalde oyuncunun görüldüğü sürede bize bilgi geliyor. Yani ben şunların mesela can havuzu burada güncel değil galiba. Öyle olacak oyuna eklendiğinde. Ha öyleyse hadi bir nebze dersin de ama yine de ha belki oyun içi etkileşimi arttırdığı için eklenmesi tabii güzel olabilir. O olabilir. Ama hile gibi geliyor bana. Eğer canlı bir şekilde olacaksa, ben şimdi bu adamlardan haberim yok. Şun, şundan haberim yok uzun zamandır. Son canını bana verirse bilgi olarak çok yanlış olur bence. Muhtemelen öyle değildir. Şimdi Jackson'ı vurabilecek miyiz? Yapma be. Aslında isabetli gitti ama zırhına maalesef. Canım kardeşim Jackson.
Sen şimdi burada ölecek misin? Diyorum. Risk aldım ama risk almamın bir faydasını göremedim. Progetto çok güzel bir yere pusmuş. Maçı satmak üzereydim neredeyse. Boşu boşuna canımı yedim. P kırk üçü ortadan kaldırayım dedim ama yapamadım. Bir kere daha atlasaydım daha mermisi olabilir ve ölebilirdim. Ama onun oradan burayı gözlediğini hiç düşünmedim. Güzel. Şimdi burada ne yapacağız? Progetto oyunu açacak. Oradaki Jackson'ı indirecek. Sonra şuralara baksınlar. Bizim oyuncular düşmüş mü oyundan? Ne yapmış bunlar? Rakip kepe gitmiş. T S beş o muhtemelen. Progetto da kepe giderse ben atlayacağım hemen bu P kırk üçün üzerine. Şurası iki olursa oraya atlayacağım. Yani. Şimdi bir yandan da kepi yapmak gerekiyor. Çünkü rakip T S beşin avlanması lazım. Kararsız kaldım. Neyse ben kepe döneyim. Geri geri gelmesi... Oh! Geri geri gelmesi çok uzun sürüyor. Şimdi P kırk üç kendini riske attı ve öldü. Şimdi rakip Progetto da kepe girince artık üç kişi kepte kalmamız lazım. Maçı kazanmak için. Sanıyorum süre yetecek. beş saniye falan kalsaydı kaybederdik. Ama yedi saniyede kazanıyoruz diye hatırlıyorum. Çünkü savaş bitti diyecek. Ondan sonra süre saymaya devam edecek. iki üç saniye kala maçı kazanmış olacağız. Evet. Bak. Geldi. Gördün mü? Tam iki saniye kala falan sonuçlanıyor. Ama biraz daha geç girseydim o zaman maçı kaybederdik. İşte direkten döndük. Güzel. Rakip T S beşin canını bilmiyoruz. Üstüne atlayabilecek durumda da değiliz. İkisi birden kepe gitmiş adamların. Güzel. Yani Progetto o vuruşları yapmasaydı daha agresif olabilirdim. İçeri girip işte o P kırk üçü avlayayım, ondan sonra kepe gideyim savunmaya. Onu düşünebilirdik ama bir ihtimal yine süreye yetişebilir miydik? Yetişirdik gerçi. Kepe yetişirdik. Tank hızlı bir arkadaş. Güzel. Ama tabii alt seviye bir maç için yani. Bir maç daha yapalım mı? Ya da dur önce tankı konuşalım. Şimdi bu tank, şimdi neden ben bunu çok istedim onu da söyleyeyim. Normalde bir önceki iki yüz yetmiş dört A'ya çok benziyor ama mesela o belki daha iyi olabilir teknik özellikleriyle. Ama ben e, buna yoğunlaştım çünkü bu sıradan bir Çin tankı değil. Biraz daha farklı özellikleri var. İşte top eğilmesi mesela sekiz derece. Bu nerede o yüz yirmi bir? Alçak. Bizi mahvediyor ya. Bu yüz yirmi bir var ya. Bak beş derece top eğilmesi var. Genelde Çin orta tanklarının özelliği bu zaten. Bu toplara eğilmiyor.
Buna sonra buff geldi tabii. Topunun isabeti arttı ama genelde bunların topları bir de isabetsiz oluyor. Ama bu buff yani aldı bu. Güçlü bir tank şu anda. Gayet iyi bir tank. Zırhı da Obje dört yüz otuzundan bir tık geride ama yine de iyi bir tank olduğunu düşünüyorum ben. Zaman zaman oynuyorum. Yetmedi. Top eğilmesini geçtim. Bir de isabetli. sıfır nokta yirmi dokuz. Gerçi ben parçalar falan işte komutan özellikleri falan derken sıfır nokta yirmi dokuza çektim ama gene iyi. Çünkü bir başka premium Çin tankı sekiz seviye. Bu arkadaşın top dağılımı sıfır nokta kırk bir. Tam bir facia. Yani bununla düşman vurmak gerçekten işkence. Bunun D P M'i var işte. Avantajı o. Bunda D P M yok. Bunun en büyük dezavantajı D P M. Çok geç yüklüyor mermiyi. Yani o attığınız mermiyi çok dikkatli kullanmanız gerekiyor. Yoksa karşınızda bir de kalabalıklarsa ve yanınızda da çok fazla insan yoksa atışta kaçırırsanız geri dönüşü yok. Yani çok uzun sürüyor yüklemesi. Bir faciaya dönüştürüyor maçı. Bir tek bu penaltısı var ama maçın geneli için şu çok önemli değil. Genelde çünkü çıkayım, atayım, kaçılayım, çekileyim falan böyle oyunlar döndüğü için D P M'i bir şekilde dengeleyebiliyorsunuz.